Kültürel miras alanında hem belgeleme hem tanınması açısından da ciddi anlamda bir araştırma metodolojisiyle birlikte de bunları sizin tarafınızdan bilinmesi, korunması ve yaşatılması üzerinden de sizlerle paylaşıyor. Kültürel mirasımız ve doğa hassasiyetimizle birlikte ADRA'FEST ekibinin kültürel miras olan e, bu kültürel varlıkların açığa çıkmasıyla birlikte de ADRAFEST'in ekibinden de Cihat Aşkın hocamızla birlikte bize sanatçılarımız destek oluyor. Sanatçılarımızla birlikte sizin ilginiz ve heyecanınız bizi umutlandırıyor ve biz bu sene aynı heyecanla umuda doğru bu etkinlikleri yürütmeyi tercih ettik.
ADRAFEST'in ayrı bir anlamı var. Bu hazineler, bu kültürel değerlerimiz bizim, e, bu toprağı anlamlandıran, bunların sesinin duyulması için bir vesile ADRA'FEST. Onları duyulur kılmak için bir vesile ADRA'FEST. O yüzden her sene bu dönem ayrı bir heyecan e, taşıyoruz. E,
Kültürle sanatın harmanlandığı bir e, festival. E, kültür varlıklarının ortaya çıkartılması, korunması ve sürdürülebilir halde devamı için çok önemli bu tanıtım festivalleri, toplantıları. Ve bu açıdan da emeği geçen herkesi burada kutluyorum.
Da karşımıza çıkıyor. E, ve bu durumdan zarar gören, hayatını kaybeden
Yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.